Çok güzelsin. Çok, çok güzelsin. Çok, çok güzelsiniz. Güzelsin. Güzel, sen güzelsin be. Ben ne yapayım? Allah, ben güzele güzel demem. Of, girme oraya. Girme oraya. Şey. Bugünlerde böyle hep kafamda sen varsın ya. Böyle nasıl bir şey biliyor musun? Böyle sürekli içim bir tuhaf, bir karıncalanıyorum. Sanki saçlarım böyle değiyorsa demek ki böyle saçların, yemin ediyorum dikkatim çok dağılıyor. Ne olur şu saçlarını topla ya. Vallahi böyle kırbaç kırbaç. Ne diyorsun be? Ya ne diyeceğim ben ya? Vallahi ne diyeceğim ya?
Yavuz? Ne yapıyorsun burada böyle acaba?
Ben sana karşı boş değilim.
Efendim?
Ben sana karşı boş değilim mi dedim ya? Allah belamı versin.
Şey, <clears throat> sonra konuşsak olur mu? Ben derse gireceğim de şimdi yani pek müsait bir zaman değil.
Tamam sonra konuşalım. Şey yapalım zaten. Yemeğe çıkalım. Akşam yemeğe çıkalım. Yemekte birlikte böyle hem yeriz hem konuşuruz ama hem yerken hem konuşurken ağzımızda lokma varken konuşmuyoruz değil mi?
Tamam, tamam akşam konuşalım o zaman. Ben şimdi gidiyorum.
Gerçekten.
Müsaadenle.
Ya şey, adın neydi senin ya?
Eylül.
Ya. Ya sen öyle gül, öyle gülümse. Allah.